Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoyu 3. çekişim. İnşallah yine bir şey olmaz arkadaşlar. Ve bu sefer farklı bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Evet, kapalı neyse. Arkadaşlar dostluk maçına giriyoruz. Ve şuradan bot savaşları denilen haritada iki bot karşıdan, bir bot da benden kapatıyorum. Neden senden bir bot kapatıyorsun derseniz bir tane bot açık kalacak. Diğeri ben olacağım zaten. Şimdi benim şurada köşem var. Ben orayı sakin bir şekilde gireceğim. Ve savaşı izleyeceğim arkadaşlar. Botlarımız savaşırken ben de burada saf saf oturacağım. Köz köz. Arkadaşlar nedense sürekli internet gidiyor. Yeni bir oyun da yüklettim. Onun da şeyini yapabilirim. Aklımdan böyle bir içerik çıktı. Bizim geri zekalı Emze dipten ağrı vuruyor ya. Ve en sonunda kimin kazandığına bakacağız arkadaşlar. Bari adamı öldürerek zaman kazan. Ne yapıyorsun? Bota bak ya, dalga geçiyor benimle. Abi al da şu işkenceden kurtulayım ya. Şuna bak. <laughs> Vursana oğlum. Gülünç ya. Stres çarkı. Streslendim. <laughs> Espriyi anladın mı? Stres çarkı. Lan geber geber. Kendi botuma avantaj bile sağlayamadım. Ben nasıl bir sahibim? Geri zekalı. Emz çıktın Emz. Neyse arkadaşlar, bir daha giriyoruz. Bu 1-0 karşı bot yendi. İkisi de çok tuhaf karakterler. Abi ya. Ya bot dediğin karşıya gider ya. Karşıya gidip kutu kırmaya çalışır. Diğer turumuzda <laughs> ne olsun bilmiyorum. Neyse bizim bot kazandı ya. O önemli. Sen biraz daha yayıl ya Jackie. Biraz daha otur yani, çay kahve getiririz. Üzüldü botum. Botum üzüldü. Oturayım ben biraz. Neyse kazandık. Şimdiden söylüyorum. İçeriğimi çalabilirsiniz. YouTube'un kuralı bu. Yani isterseniz benim gibi botlarınızı dövüştürebilirsiniz. Ve bize Kaptan Carl geldi.
Uy, uçamadık. Uy, uçtuk. Oo, yalnız güzel geldi. Carl bu haritada mük diyebilirim. Dynamike'i de mük de. <laughs> Mük mike ya. Bakalım kazanabileceğiz. Arkadaşlar. O yalnız Bot 2 dağıtıyor. Bot 2 dağıtıyor abi. Ben bekliyorum burada vallahi. Bot 1 gözünü seveyim. Abi adam aldı aldı. Sinirlendim. Kim bilir kaç kaç bir bakalım. Yenilgi, zafer, yenilgi. Bunlara bakmayacağız. Bunlar da mı vardı? Şunlar diğer videoda falan galiba. Biz şundan hatırlıyorum ben. Yenilgi, zafer, yenilgi. Yani 2-1. Yalancılık yapıp 2-2 yapabilirdim az önceki tura bakarak. Ama ben dürüst bir insanım. Özü sözü insan. Oy. Siz burada arkadaşlar savaşı izleyin. Ben susacağım. Oynuyorum hatta. Rosa bak ben çok güzelim. Bana gelsene bana. Bana gel oğlum, sen botsun. La sen botsun, gelsene bana. Gelsene bana bot herif. Bot herif. Neyse arkadaşlar, bunu da kaybettik. Kardeşim içeri girdi. Kapıyı çalmayı bilmiyor galiba. Odayı terk ettim. İçeriye. Sıcaktı ama bıraktım. Siz burada bir bekleyin. Arkadaşlar yarım saatten beri bu video için uğraşıyorum. 2 saatten beri. Abi üstümü değiştireceğim. Abi o zaman dur. İkide bir kapıyı çekip çıkan. Çekip çıkıyor. Girip çıkıyor. Girip çıkıyor. Çekip çıkıyor. Crow geldi. Bizim kutu nerede demek istiyorsanız az önce buraya kaçtı. Where are you? Ya mal mısın? Geri zekalı, gitsene. Gitsene. Ya. <laughs> Abi kutu üstünde denersin o işi ya.
İyi, durdurayım mı seni? Bir tane vurdum, hadi haksızlık olsun. Abi zaten yenecek. Stres sarkı attım. Ya geri zekalı vursana da. Çok geri zekalı kelimesi kullandım bak bu videoda, geri zekalı hatta. <laughs> Vuramıyor ya. Crow yemin ediyorum ya. Aynı Crow gibi oynuyorsun. Aynı Crow karakteri gibisin. Pislik. Aynı Crow karakteri gibi bir şeysin sen de. Galiba bunu yenerse 3-2 oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakarız bir. Yenecek gibi. Ama Jackie son zamanlarda nedense gelmemeye bak. Ağzımı açmayaydım iyiydi be. Neyse arkadaşlar, kaybettik. Bir bakalım savaş günlüğünden. Savaş günlüğüne geliyoruz. Zaten son 3'ü 3-0. 3-0. Evet. 4-1. 4-1'miş. Biz de <laughs> 5-2 zannediyoruz. 3-2 zannediyoruz. Gidiyoruz yani, kötü gidiyoruz. Kötü karakter geldi. İnternet gitti. 11.000 kupa olacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizin desteğiniz like'tır. Bunu asla unutmayın. Bu turda kazandık. Yani kazanacağız gibi arkadaşlar. Bu turu da kazanacağız gibi. Yani kazanacağız. Biz kazanacağız. Şuradaki tik sayesinde biz kazanacağız. Çok güzel kazanıyoruz. Ve kazandık. Arkadaşlar kazandık. Yani bu galiba 6 kaç oldu bilmiyorum. 6-1 ya 6 kaç oldu bilmiyorum. Yok. Ha doğru. 4-2. Evet 4-2. Hadi Carl. Abi sen Carl'sın yani ya. Bunu alman gerek oğlum. Duvara sektire sektire. Şunları da kırmayı seviyorum var ya.
Bu akıllı. Bu akıllı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Adam dibine gelecek. Oradan ağrı vuracak. Tabi o sırada mayınlar patlayacak. Adam ölecek. Tek akıllı sensin be burada bu. Hem kuleye de zarar vermiş oluyor. Akıllı bir boğa çıktı karşımıza. Ama ne yapıyorsun? Ne gülüyorsun? Arkadaşlar gülüyor. İnanamıyorsunuz. Kaybettik. Öykü, kaybettik. Ne düşünüyorsun?
Kaybettik.
Evet. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Hatta Öykü'yle bir fotoğrafımızı gösterelim arkadaşlar. Yeni oyunumuz bu arkadaşlar. Bu oyundan da yarın çekeceğim arkadaşlar. Öykü'yle bir yüzümüzü görün. Kardeşim gel. Selfie pozisyonunu alıyoruz. Selam. <laughs> Hadi bir videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay. Durun bekleyin. Ama tam 11'de durduracağım. Evet, son 5, 4, ay 3, 2, 1, 1. Aa dur. Yani durdurmamışım arkadaşlar, neyse. Tam 11'de durduramadık. Bay bay.